Bugün eğitim merkezindeki konuğumuz Profesör Doktor Ahmet Aydın, Yeditepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Turgut Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Hocam aynı zamanda siz tabii Eczacılık Fakültesi Farmasötik ve Toksikoloji Anabilim Dalı'nın da başkanısınız. Hocam girişte de bahsettiğim gibi aslında pandemi döneminin bize öğrettiği şeylerin başında eğitimin ne kadar önemli olduğu geliyor. Çünkü biz bir baktık ki aslında dünyada bizim sahip olduğumuz birçok şey yalanmış. Sağlığımızdan daha kıymetli hiçbir şey yokmuş ve bunun için de hepimiz aslında sağlıkçılara muhtaçmışız. Ve hepimiz bekledik ki sağlık ordumuz gerçekten iyi performans göstersin, bizleri korusun ve kurtarsın. Çok şükür ki bugünleri de gördük. Siz de bir sağlık ordusunun bir mensubusunuz. Sağlığı merkeze alan bir üniversitenin rektör yardımcısınız ve onun ötesinde de tabii öncelikle kutlamak isterim sizi. Çünkü 25. yılını kutlayan bir üniversitenin rektör yardımcısısınız. Üniversiteyi bize kısaca aktarabilir misiniz hocam?
Gerçekten çok önemli, özellikle insanların söylemleriyle ve yaptıklarının örtüştüğü bir yılı geride bıraktık. Bu pandemi yılı bize bunu öğretti gerçekten. Üniversitenin ne olduğunu, üniversitenin sadece binalardan ibaret olmadığını, sadece içerisinde öğrencilerin olmadığını ve üniversite hayatının, özellikle üniversitenin öğrenciler için ne kadar önemli olduğunu. Çünkü sadece dersler değil, şu andaki online derslerimizde uzaktan dersler verebiliyoruz. Ama üniversite demek hocanın, öğrencinin, bütün arkadaşlarının hepsinin sosyalleşmesi haline geldi. Dolayısıyla bize üniversite bu kavramını ciddi şekilde anlamış olduk bu dönemde ve değerini çok iyi anlamış olduk çünkü bazen öğrencilerimizin derse gelmek istemedikleri zamanda bile şu anda ne olur derslere gelelim, sınıflara girelim diyen bir öğrenci grubuyla karşı karşıyayız şu anda ve kıymetini anladık birlikte olmanın, etkileşimde olmanın ve birlikte iş yapmanın kıymetini anladık şu dönemde.
Hocam tabii hep biz tercih döneminde deriz ya, lütfen gidin üniversiteleri ziyaret edin, akademisyenlerle konuşun, bölümleri inceleyin, hocalarla tanışın, kafanızdaki bütün soruları sorun ve cevabını alın. İşte bu pandemi dönemi aslında bizim üniversite seçerken neden bu kadar inceleyip sık dokunmamız gerektiğini de ortaya çıkarttı. Çünkü bir baktık ki pandemi koşullarında artık yüz yüze eğitim yapamıyoruz. Dolayısıyla online dediğimiz uzaktan eğitime geçmek durumunda kaldık ve üzülerek söylüyorum ki uzaktan eğitim alanında da birçok eğitim kurumumuz bence sınıfta kaldı. Çünkü PDF göndermekten öteye gidemediler. Tabii arada çok başarılı olanlar vardı ve bunların içinde de sizin üniversiteniz de son derece başarılı bir performans sergiledi. Bunu öğrencilerden aldığımız bilgilere göre söylüyoruz. Siz bu pandemi dönemini öngörmüş müydünüz hocam her şeyden önce? Böyle bir şey öngörülür mü?
Hiç böyle bir öngörü yoktu. Yani böylesine bütün dünyanın kilitleneceği Turgut Bey, böyle bir dünyanın kilitleneceği bir durumu öngörmemiştik hiçbir şekilde. Ve buna rağmen öngörmediğimiz halde şimdi biz özellikle bu dönemde nasıl bir, hep söyleriz, örneğin kurumlar atik olmak zorunda deriz mi şimdi? Atik olmak zorunda. Evet. Kurumlar her türlü duruma adapte olmak zorunda deriz. Bunlar hep eğitimde işte deriz ki mesela 21. yüzyılın gençliğinden Adapte olsunlar, adaptasyon yeteneği gelişmiş olsun, doğru olsun, öğrenmeyi öğrensin ve birçok konularda kendisini yetiştirmiş olsun diyoruz. Dirençli olsun diyoruz. Ama bunlar işte şu anda gerçekten bu söylemlerin hayata geçip geçmediğinin de test edildiği bir yılı yaşıyoruz, yaşadık ve yaşıyoruz. Kendi kurum açısından söyleyecek olursam, pandeminin geçen tam bu zamanlarda Mart'ta başladığında üniversiteleri bir hafta kapattık. Düşünün, bir hafta içerisinde biz bütün eğitimimizi platformu online'a taşımak zorunda kaldık. Çünkü şartlar öyle gerekiyordu.
Evet.
Ne mutluyum ki bunu biz bir haftanın içerisinde %87 dersimizi sadece materyal paylaşımı değil, canlı sınıflarla bunu gerçekleştirebildik.
Canlı sınıf tam olarak neydi hocam?
Çünkü karşınızda sizin sanki sınıftaymışsınız gibi bilgisayarlarımızdan, platformumuzdan açtık. Öğrencilerimiz karşımızda online. Yani çekip video göndermek veya materyal göndermek veya ders göndermek veya PDF slaytlarını göndermek değil.
Herkes o saatte o derste bulunuyor değil mi?
Ki aynı sınıf gibi, tıpkı sınıf gibi Turgut Bey ve bunu başarabildik.
Bu. Ha, aynı sınıf gibi.
Dolayısıyla bu neyi gösteriyor? Kurumun esnek olduğunu, kurumun çevik olduğunu gösteriyor. Ve kurumun diyoruz ki teknolojiyi iyi kullanan ve akademisyenlerinin ne kadar çevik ve atak olduğunu görebildik. Öğrencilerimizin bu işe çok hızlı adapte olabildiklerini gördük. Dolayısıyla yani söylemlerle eylemlerin örtüştüğü veya ne kadar örtüştüğü veya bunların insanın veya kurumların kimliğine ne kadar yerleştiğinin bir göstergesi oldu. Ve bunu da çok güzel başarıyla gerçekten gururla söyleyebilirim ki çok iyi bir şekilde atlattık ve devam ediyoruz şu anda. Maalesef bu güz dönemi, geçtiğimiz bahar dönemi, bu güz döneminde bunu şu anda böyle yürütüyoruz. Umarım en kısa zamanda bundan kurtulmuş oluruz.
Hocam zaten bence buradaki başarı şurada. Teknik olarak tabii ki birkaç yazılımı alırsınız. Dersleri bir şekilde çekersiniz. Bunların hepsi teknolojiyle ilgili şeyler ve artık zamanımızda çözülebilecek olan şeyler.
Kesinlikle.
Benim hakikaten böyle büyük bir beğeniyle izlediğim akademisyenlerin bu koşullara son derece hızlı ayak uydurmaları ve bir andaki gençlerin zaten teknolojiyi kullanmalarında sıkıntı yok. Herkes çok kolay, onların hayatlarının büyük bir parçası bu zaten. Ama akademik tarafta da bunun son derece hızlı ve başarılı bir şekilde zaten hayata geçirilmiş olması herhalde öne çıkaran unsurlardan bir tanesi oldu.
Kesinlikle. Bunun yanında eğitimle beraber Turgut Bey bizim bu dönem ülkemizde bütün eğitim kurumlarına, öğrenciye, akademisyene şu fikri de verdi. Ne yapabiliriz? Ve biliyorsunuz meslek liselerinden bile dezenfektan üreten, maske üreten, mesafeyi sağlayan ürünler üreten ürünler çıktı.
Evet. Çünkü hatırlarsınız hocam, pandeminin ilk başında hepimiz çaresizdik, birbirimize bakıyorduk. Ya ben ne yapabilirim, biz ne yapabiliriz diye hep birbirimize soruyorduk ama biz halk olarak elimizden bir şey gelmiyordu ama akademi tarafında sizler.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü her akademisyen o ortamda ben ne yapabilirim düşünmesi lazım. Ve bizim burada da gerçekten üniversite olarak da burada yaptığımız işte sağlık çalışanlarımıza siperliklerin üretilmesi, 3D printerlarımızın organize edilmesi, Her taraftan destek alınması, daha suni solunum cihazı yapılması, örneğin içinde bulunduğum mühendislik fakültemizde, eczacı fakültemizin ve benim de başında bulunduğum süreçte kendi dezenfektanımızı ürettik laboratuvarımızda ve kampüsümüzün temizliğinde, hastanemizin temizliğinde kullandık.
Suni solunum cihazı yaptınız hocam. Daha ne yapacaksınız? <laughs> Yani. Evet.
Yani bu bize gerçekten yani bilimin sadece bilim için olmayacağını ama aynı zamanda bilimin hayat için, bilimin de teknoloji için olduğunun da yaşandığı bir yılı geride bıraktık. Laboratuvarlarımızı, Turgut Bey bu çok önemlidir. Herkesin kapattığı bir ortamda laboratuvarlarımız, çünkü laboratuvarlarımız bizim çok önemliydi Yeditepe Üniversitesi'nin.
Evet.
Ne yapıyor laboratuvarlarımız? İnsan sağlığı yanında üretilen tıbbi cihazların, üretilen dezenfektanların, üretilen maskelerin, üretilen önlüklerin hepsinin testlerini gerçekleştiren laboratuvarlarımız var. Hiçbirini kapatmadık. Bakanlıklarımıza yazı yazarak dedi ki pandemi döneminde de açığız ve hiçbir sekteye uğramadan bu hizmeti alabildiler. Kampüslerin kapalı, öğrencilerin kapalı olmasına rağmen. Daha da ilerisi, biz baharda, geçtiğimiz baharda, pandemiden sonraki baharda biliyorsunuz üniversite tanıtım günleri yapılıyordu.
Evet.
Herkes düşünürken kampüslerimizi açalım mı öğrencilere tanıtım için açmayalım mı? Kampüslerimizi biz açtık. Öğretim üyelerimizle beraber, öğrencilerle beraber sanki pandemiden önceki dönemlerde yaptığımız yüz yüze tanıtımımızı kampüste yapabildik. Bu bizim için gerçekten çok büyük önemliydi. Zaten görmemiz lazım, gelmesi lazım diyoruz, dokunması lazım diyoruz, hocasını görmesi lazım ve bunu çok büyük bir şekilde problemsiz kampüste bunu başarabildik.
Hocam tabii siz bir kampüs üniversitesi olduğunuz için aslında çok avantajlıydınız bu dönemde. Diğer taraftan bir hastaneye, bir sağlık departmanına, büyük bir departmana sahip olduğunuz için de tabii ki proaktif davrandınız. Çünkü bildiğim kadarıyla üniversitede çeşitli birimler oluşturdunuz değil mi? Öğrencilerin ve gelen gidenin bile başvurabileceği, oradan destek alabileceği.
Kesinlikle şu anda özellikle güz döneminde yine yurtları açık olan sayılı 1, 2, 3 üniversiteden, evet şu anda yurtlarımız açık çünkü.
Yurtlar açık mı?
Ve bazı uygulamalı derslerimizi öğrencilerimiz kampüste alıyorlar, laboratuvarlarımızı isteğe bağlı olarak alıyorlar. Dolayısıyla yurtlarımız açık, kampüsümüz açık. Bunu güz döneminden beri yaptık, başladık ve bunu çok başarılı şekilde yaptık. Nasıl yaptık ama bunu? Kampüs içerisinde ciddi bir organizasyonla. İşte Covid danışma birimlerimiz, filyasyon, kendi içimizdeki ekiplerimiz, bunların hepsini bir araya organize ederek güvenli ve Covid için güvenli bir kampüs haline getirerek bu gerçekleştirdik, bu eğitimi gerçekleştirebildik ve devam ediyoruz.
Hocam tabii bu yolculuk tabii 25 yıl önce başladı. Her şeyden önce tabii Sayın Bedrettin Dalan'a, sevgili büyüğümüze selamlarımızı iletelim ve teşekkür edelim. Hem Dalan ailesine hem rektör hocamıza Sayın Profesör Doktor Can Aykut Bingöl'ü kutlayalım 25. yıldan dolayı. Tabii ki akademik ve idari kadroyu da. Ama tabii birini de unutmamak lazım herhalde. Profesör Doktor Ahmet Serpil hocamız nur içinde yatsın.
Evet. Evet.
Hakikaten onun da emekleri büyüktür. Bir şarkı vardır ya hocam, nasıl geçti habersiz güzelim yıllarım diye. Bu 25 yıl nasıl geçti?
Tek kelimeyle söyleyebilirsem, çünkü ben 11 yıldır bu kurumun içerisindeyim. İlk 14 yılında değilim. Dolu dolu geçti diyebiliriz Turgut Bey. Çünkü gerçekten içinde bulunmaktan son derece mutlu olduğum, bunu yürekten söylediğimi rahatlıkla tahmin edebilirsiniz.
Yok, o gözlerinizden anlaşılıyor hocam zaten.
Çünkü 11 yıl içerisinde bulunup da insanın kendini geliştirebildiği, yeter ki geliştirmek isteyen, yeter ki yapmak isteyen olsun, yapmak isteyen herkesin her istediğini yapabileceği gelişmeye, bilime, teknolojiye, sanayiye, öğrenciye, sosyolojiye, sosyal hayata ne yapmak istiyorsa yapabileceği bir kurum olduğundan dolayı gerçekten dolu dolu geçti ve umarım daha dolu dolu geçecek. Çeyrek asır, 25 yıl bizim için çok önemli. Bu sene büyük bir heyecanla birçok etkinliğimizde, birçok faaliyetlerimizde bunu vurgulayacağız ve toplumuna, ülkemizin geleceğine, ülkemizin sanayisine, ülkemizin bilimine, ülkemizin sağlığına katkılar sunmak istiyoruz daha nice 25 yıllar içerisinde.
Hocam tabii çok güzel bir sözünüz vardı geçtiğimiz günlerde. Üniversiteniz için bahsettiğiniz Atatürk Rönesansı'nı devam ettiren üniversite değil mi hocam?
Evet.
Bu ne demek?
Rönesans demek yenilik demek, Rönesans demek değişim demek. Yani yerinde durmamak demek. İşte bu üniversite evet.
İleri gitmek demek değil mi?
Çünkü bu üniversite bunu gerçekleştiriyor. Yani eğer zaten hep söyleriz, düsturdur. Bugünün, yani bugünün dününe denkse kayıptasındır. Bugünün yarınına, yarınından önce olacak. Dolayısıyla bugünler yarını size hazırlayacak. Mutlaka ne yapabilirim, neyi farklı yapabilirim, neyi değiştirebilirim düşünmeniz gerekiyor. Bu tabii bu düşünce olunca sizin bütün paydaşlarınız, bizim paydaşlarımız, üniversitenin paydaşları kimler? Öncelikle öğrencilerimiz, ailelerimiz, toplumumuz, ülkenin sanayisi, ülkenin bilimi, daha da ilerisi dünyanın bu katmanları. Dolayısıyla siz bu vizyonla yola çıktıktan sonra artık zaten arkası gelecektir. Değişmek, sürekli ilerlemek ve sürekli yenilikleri yapmak.
Zaten üniversiteler toplumun ihtiyaçlarına cevap veren kurumlardır değil mi? Bununla dertlenen, bunun için çalışmalar yapan. Bilirim ki öğrenciniz üniversiteye girdiğinde zaten hele ki bir TTO ile ya YUTTO ile tanışmışsa zaten hayat yolunda bir rotaya girmiştir. Ona her türlü girişimcilik anlamında, teknoloji anlamında desteği zaten alabiliyor. Peki hocam, hani dedik ya 25 yıl dolu dolu geçti ama tabii akademi geriye değil ileriye bakar devamlı.
Evet.
Peki önümüzde bizi nasıl bir dünya bekliyor? Ve bu 21.
Evet.
yüzyılın yetkinlikleri denir ya, bunun için ne yapacaksınız?
Gerçekten bu ya kazandığımız şu andaki içinde bulunduğumuz dönemde daha değişik kazanımlar da elde ettik aslında farkına varmadan ve bunlar bizim ilerideki ilerimizi şekillendirecekler. Örneğin ne olacak? Şu anda Diyebiliriz ki örneğin bir saatlik bir toplantı için Ankara'ya gidiyor idik ve düşünün bir toplantıda 100 kişinin olduğunu düşünün. 100 tane uçak bileti, 100 tane uçak masrafı anlamı taşır. Halbuki bu tür konularda bu bir saat için eğer burada yapılabilecekse ekonominin korunması, dünyanın korunması, çevrenin korunması, katkılarını düşünebiliyor musunuz bu kadar katkılarını? Dolayısıyla çok kazanımlar. Daha başka kazanım ne oldu? Dünyadaki seçkin, saygın, tanıdığınız bilim insanlarınızın dersinize davet edebiliyorsunuz.
Dünya küçüldü değil mi?
Dünya küçüldü çünkü canlı ders yapıyoruz diyoruz. Canlı derste neye bakıyor sadece? Karşıdaki, yurt dışındaki hocamızın evet uygunum o saat içerisinde bana bir link gönderir. Şu anda artık tüm hepimiz, öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz hangi linkteyiz? Yani toplantı linki, hangi linkteyiz?
Hocam zaten vardır ya, maske, mesafe, hijyen, Zoom. <laughs> Yani <laughs> link yani.
Link yani kesinlikle link diyebiliriz. Hangi linkte? Eğer bu linki söylediğiniz anda dünyanın öbür ucundaki saygın bilim insanlarının veya ilişki kurduğunuz insanların yanınızda olduğunu çok kolay gördünüz.
Ve herkes bunu gönüllü olarak yapıyor aslında. Ya hakikaten de dünyanın neresinde olursa olsun siz birine bir şey danıştığınızda o gönüllü olarak neredeyse bekliyormuş gibi hemen size cevap veriyor, katkıda bulunmaya.
Kesinlikle.
Çünkü bütün dünya olarak bir problemle herhalde ilk defa karşılaşıyor.
Kesinlikle. Yani düşünebiliyor musunuz? O pandemiden önce online bir tane bile toplantı yapmamış bir kişiydim kendim. Yani online bir tane bile toplantı.
Ayıp sayardık hocam. O ne demek öyle?
Evet ama şu anda bakar mısınız?
<laughs>
Şu anda geldiğimiz nokta artık toplantı hemen ya 5 dakika sonra bir link gönderiyorum, toplantı yapalım. Toplantı yapalım. Yani bunlar kazanım oldu. Çok daha önemli kazanım. Özellikle çünkü gençlerimizden diyoruz ki ben çok önem verdiğim bir özellik var. Resilience denilen bir özellik var.
Yılmazlık.
Yılmazlık.
Yazdım onu kafama ben. Unutmuyorum hiç.
Yılmazlık yani. Şimdi bu yılmazlık yaşıyoruz şu anda içerisinde. Lütfen yani kimse endişelenmesin, kimse korkmasın. Önemli olan belli kazanımlarımızın elde ettiğimize bakalım. Çünkü şu anda yılmazlık sınavı veriyor gençlerimiz şu anda bakın. Eğer bu dönemi atlatabiliyorsa kendisi de kolay değil çünkü dışarıya çıkamıyorsun, evdesin, sürekli bilgisayar başındasın, sürekli derstesin. O zaman diyecek ki ben yılmayacağım, bu da geçecek kardeşim, bu da geçer, bu da geçer diyecek. Ve yılmazlığını kendi kendine tecrübe etmiş olacak, denemiş olacak. Bu sınavı verdiğimiz anda o zaman demektir ki bu yetkinlik zaten kendi başına oturmuş demektir. Bir daha özellik diyoruz ki ölçme değerlendirmeler çok kritiktir. Şimdi çok meşhurdur. Diğer ki mesela bazı hocalarımız ben sınavda kitap açık soru sorarım. Bu kitap açık soru sormanın o kadar büyük bir özelliği var ki. Çünkü diyorsunuz ki o zaman o kişinin ders verdiğiniz öğrencinin öğrenmiş olduğunu, o yetkinliğin onda kazanmış olduğunu ispatlayabilirsiniz. Çünkü öğrendiğini nereden neye bakacağını bil. Şu anda onu yaşıyoruz. Biz evdeyiz, bilgisayar başında ya da kampüste, öğrenci uzakta ve siz ona soru soruyorsunuz. Bakın soru sorarken öğrenci Kendine, yani ben hocamı aldatmamam lazım. Yani ben bu doğru olmam lazım. Evet, yapıyorsanız zaten o yetkinlik sizde gelişmiş demektir.
Gelişmiş.
Ama onu yapmıyorsanız o zaman düşünün. Yani
Ben bunu niye okuyorum bu bölümü? Ben bu hocanın, bu okulun zamanını ya da işte benim yerime orada okumayı hak eden birinin yerini niye işgal ediyorum?
evet. İşte kesinlikle. Yani ben mesela hocam bana güveniyor.
Evet.
Ben onun güvenliğini sarsmamam lazım. Birinci özellik tik attık mı? Birinci özelliği attık. İkinci özellik dedik ki öğretim bizim tarafımızdan. Ben öyle bir soru soracağım ki öğrencime. Öğrencim isterse bilgi internete bakabilir, isterse kitabına bakabilir. Ama benim sorumu hiçbir yerden bulamaz ve o yetkinlik onda gelişmişse benim için yeterlidir diyecek bir öğretim üyesi mantığı oluşturmasına fayda verdi bu dönem. Bunlar çok önemli hasletler ve özelliklerdi. Umarım bunlardan alacaklarımızı ciddi şekilde alacağız hepimiz ve bu dönemde daha da gelişmiş, daha da yetkinliklerin insanların üzerine sadece sloganlarla, yazılarla değil, oturduğu bir ve yerleştiği bir döneme geldik ve devam ediyoruz.
Peki tercih dönemi tabii yine gelecek hocam. Çünkü sonuçta birkaç ay kaldı. Şu anki adaylara ne söylemek istersiniz? Onlara nasıl mesaj vermek lazım?
Adaylarımız gerçekten bahsettiğim gibi evdeler ve çok zor durumdalar. Çok sıkılmış durumdalar. Ama hiç endişelenmesinler. Dediğimiz gibi bu özelliklere kendilerini yılmadan, kendilerini bu ileriye hazırlamak üzere lütfen çok rahatlıkla derslerine çalışmaya devam etsinler. Ve ne kazanabildiklerini kazanmaya çalışsınlar. Hiç de endişelenmesinler. Ve de aslında ben de bir de şu bakımdan bakarsak şanslı da görüyorum. Çünkü ben 50 yaş, 55 yaşındayım. Sizlerin yaşı var. Biz böyle bir olay yaşamamıştık. Yok. Ve tecrübemiz yoktu. Evet. Ve biz bu yaşta gördük. Bu kuşak şu anda bu tecrübeyi bu yaşta gördü. Dolayısıyla daha sonraki görecek olan, çünkü gerçekten şu ana kadar yaşadığımız böyle bir şey yok Turgut Bey. Yani gitmediğimiz, kapı dışına çıkamadığımız ve dünyanın kapandığı yer yani.
Hocam ve her şeyin kıymetini anladık değil mi? Komşumuzun kıymetini anladık, mahalledeki bakkalın kıymetini anladık, sokaktaki kedi köpeğin kıymetini anladık.
Evet, evet, evet.
Yani çünkü onlarla bir şekilde iletişime geçmek bile bizi rahatlattı. Baktık ki çok şükür dedik bunlar varmış.
Kesinlikle. Kesinlikle. O nedenle hiç endişelenmesinler. Çünkü yine çok güzel bir eğitim hayatının kendilerini bekleyeceğini. Çünkü gerçekten kampüste olmalarını istiyoruz, okulda olmalarını istiyoruz, yüz yüze olmalarını istiyoruz. Ama şartlar şu anda uzaktan bizi mecbur bırakıyor. Ama bunlar da geçecektir ki özellikle şu anda bir de bilimin geldiği nokta, bunu hiç göz ardı etmeyelim. Çünkü bilim son derece. Bakın pandemi Mart'tan itibaren Şubat'ta başladı çalışmalar, bir yılın içerisinde dünyada kullanılabilir aşı hale geldi, aşı bulundu, aşı yapabildik.
Evet, büyük başarı.
Önceleri 5 yıl, 6 yılda, 7 yılda veya 10 yılda gelişen aşıları bir senede, hatta bu nedenle insanlar ya bir senede aşı mı olur? Oldu. Çünkü bana sürpriz değil. Bu kadar bilimsel gelişmenin içinde bulunduğum bir ortamda bu benim için sürpriz değildi. Bir senede aşı geliştirilirdi ve geliştirildi.
Geçti.
Ve de %100 etkili, %95 etkili. Artık diyoruz ki Ya %95 mi etkili, 96 mı etkili? Ne fark eder ki 95-96 hiçbir şey değil.
Etkili.
Etkili bir aşıyı bulabildik. O nedenle bilimin geldiği nokta çok önemli. Bizlerin de buradan alacağımız ciddi dersler çok olacak. Yani öğreneceğiz. Ne kazandık, neye yapmamız gerektiğinin birçok ders aldık bu konulardan.
Ve ileriye gideceğiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ederim. 25. yılınız tekrar kutlu olsun. Dileriz birçok 25. yılı ömrümüz yeterse hep birlikte yaşarız.
Çok teşekkür ederiz Turgut Bey.
Eğitim Merkezi'nde Profesör Doktor Ahmet Aydın'la birlikteydik. Yeditepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve aynı zamanda Eczacılık Fakültesi Farmasötik Toksikoloji Anabilim Dalı Başkanı'ydı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz Eğitim Merkezi'ne. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ardından tekrar birlikteyiz.